Herkese merhabalar, ben Neşe, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu kuşkonmaz yemeğini yapacağım. Dilerseniz malzemelerimize göz atalım ve bir an önce yapmaya başlayalım. Malzemelerim, e, burada görmüş olduğunuz e, sosum var. Zaten ben açıklama kısmına e, malzemeleri yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Bir tavuk göğsümüz var. Gelişi güzel şu şekilde kestim. Aynı zamanda çeri domatesim var ve kuşkonmazım var. Bir de mısır, haşlanmış mısır var. Aynı zamanda kurutulmuş domateslerimiz var. Sosumu güzelce karıştırıyorum. Her şey birbirine geçsin diye. Ve tavuğumu ekleyeceğim. Güzelce karıştıracağım. Ve hemen tavamın altını yakıp güzelce bunları nar gibi kızartacağım. Tavamı yağsız bir şekilde güzelce ısıttım ve hemen tavuklarımı yerleştireceğim. Ve bunu da koyduktan sonra yaklaşık bir dört beş dakika böyle nar gibi kızardıktan sonra diğer taraflarını çevirip aynı şekilde nar gibi kızartacağım. Ve dört beş dakika sonra güzelce çeviriyorum. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Aynı şekilde bu taraflarını da nar gibi kızartacağım. Ve bu taraflarını da güzelce nar gibi kızarttım gördüğünüz gibi. Hemen servis tabağıma alıyorum. Gerçekten şu an enfes kokuyor. Tavuk e, baharatlandırmasını yaparken e, baharatları, baharatları iyi seçin. Çünkü güzel baharatlar seçmediğiniz zaman hiçbir zaman o tavuktan bir tat alamazsınız. Şöyle. Hiçbir şekilde dibine e, bir şey yapmıyorum. Direkt zeytinyağını ya da sıvı yağını döküyorum. Ve kuşkonmazlarımı direkt içine atacağım. İçerisinde bulunan baharatları alsın diye. Bu şekilde güzelce kızartacağım onları da. Bu tarafları piştikten sonra tekrar güzelce yavaş yavaş çevireceğim ve servis tabağına alacağım. Ve diğer işlemlerine geçeceğiz. Evet, tavukta bulunan bütün lezzeti aynı zamanda kuşkonmazlar da aldı. Baharatı, ekstradan bir baharat falan yapmadım gördüğünüz gibi. Direkt koydum tavaya. Tavada bulunan bütün lezzeti aynı zamanda kuşkonmazlar da aldı.
Ve hemen kuşkonmazlarımı servis tabağıma alacağım. Tavukların yanına güzelce. Çeri domateslerimi şöyle ikiye böldüm. Hafiften onları da böyle soteleyeceğim. Biraz hafifti e, çiğ bırakacağım. Şu şekilde. Ve kuru domateslerim vardı aynı zamanda. Çok az yine sıvı yağ ekleyeceğim. Ve altını kapatıp hemen servis edeceğim. Ve servis tabağıma güzelce süsleye süsleye mısırlarımı da ekliyorum. Gördüğünüz gibi. Gerçekten e, çok lezzetli bir öğün yemeği oldu. Ve tavuklu kuşkonmaz e, yemeğim servise hazır. Tavuklu kuşkonmaz yemeğimi güzelce baharatlandırdım. Öncelikle tavuklarımı baharatlandırdım. Ve daha sonra e, hiçbir şekilde kuşkonmazlara ve diğer sebzelerime baharatlandırma yapmadan aynı tavada güzelce lezzetli bir şekilde nar gibi kızarttım ve servis tabağıma aldım. Umarım sizler hem tadını hem de sunumunu beğenmişsinizdir. Şimdiden deneyeceklere afiyet şifa olsun diyorum. Hala abone değilseniz lütfen abone olmayı ihmal etmeyin diyorum. Yeni videolarla tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.